Arkadaşlara bir şey gösterecektim. Aynı adam mısın? Heh, şah gambit. Bir dakika bakayım, sen 74'sün. 63 ile oynamışız, tamam. Senle oynayabiliriz değerli dostum. Vay, vallahi millet öğrendi. Dünyada satranç ilerliyor arkadaşlar. Buraya kaçıyorlardı. Buradan böyle aleti alıyordum. Mutlu mesut kazanıyordum ama şimdi o devirler geride kaldı. Herkes bu satrancı öğrendi. Herkes satrancı öğrendi. Acaba C3 mü çıksaydı? Ha işte bunu yapınca almak lazım. C3 çıksaydık belki daha iyiydi. Bak kardeş. Bak mata geliyorum. Abicim mata geliyorum ya. Mata geliyorum. Çoban matı oldun ya. Peki yenisine bak. Şah gambiti mi? Peki bizde madem bizde E4 bizde şah gambiti yapalım arkadaşlar. Diğer taşlar gelince alan üstünlüğünü vereyim merkezi rakibe. Bakalım nasıl oynuyorlar. Yani merkez aşırı alan üstünlüğüyle de oynamak zordur. Verirsiniz sonra deminki oyun gibi olur. Ha, o yüzden of anam öldüm ben. <coughs> Abi ne yaptın sen ya? Abicim sen ne yaptın? Ne yaptın beni böyle ya? Aa buna kırıyor. Vallahi bilmiyorum. Şunu süreyim. El yordamıyla yani böyle bir şey var mıydı? El yordamıyla oynuyorum çocuk ya. Tamam abi alırız. Tamam abi. Aa izole bıraktı çocuk ya. Vallahi bizi numaraya getirdin. İzole yaptın ya. Koca şah gambitinde ben böyle bir izole. Bir yerde bir şey kaçırdım herhalde. Of bir de fil. Oo fili istiyor, bunu da istiyor. Abicim ya. Yapma be. İşimizi hepten bitirdin galiba çocuk ya. Vallahi ya. Of of of. Anam anam anam. <coughs> Bu seferki rakip sert. Dikkat etmem lazım. Yani bir yanlış hamleme işi bitirir. Atı buraya çıksam açmazı alır. <coughs> Evet rakip iyisin ya, hadi bakalım. İyisin iyisin. Dikkat et. Durumun kötü değil. Şimdi ben burada biraz savunacağım yüksek müsaadenle. Aç çıkın savunacağım yani. Ne yapıyorsun? Abicim o kötü ya. Bu filin önü kapatılır mı ya? Sen ne yapıyorsun ya? Tam dedik rakip iyi oynuyor. Güzel bir konuma geldi konum. Rakip mücadele edecek dedik. Adam filinin önünü kapatıyor kardeşim. Ben ne yapayım ya? Yani ben şimdi ne yapayım yani? Şuradan beynel tehdidi ile gelsem. Ha? Ver beyneli o zaman. <coughs> Bak şurayı tut git. <coughs> Vezir F7 ile mi tutacaksın? Vezir D8 ile mi tutacağım? Bir şeyler yap. Yani vezir F7'ye bir de at temposu yersin. Tam dedik sert bir rakip çıktı. Güzel çocuk mücadele ediyor dedik ama vallahi bilmiyoruz. Ben de şu atı nereden çıkacağım diye hindi gibi onu düşünüyordum. Buraya çıksam açmaz alıyor. Fil de istiyor. Fil mecburen böyle çekince savunmaya dönüyoruz. Vezir abuk subuk bir yerde kalıyor. Ha, öyle. Öyle yapacağım hocam diyorsun. Peki abicim ya. Of of of. Of of of. Şimdi ben sana bir hücum edeyim. Şöyle gelsem kır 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 şahte kapatırım. Basitçe sürersin, kırarsam gerek yok. Yani şu fili şuraya geleyim bari ya. <clears throat> Şuraya geleyim. Yani şu fil vezir biraz ortamdan uzak kaldı ama olsun. Yani şu vuruşa izin verdim. F ile kırıyorum. Şah derse fil kapatıyorum. Yani bu bunu tutmasa E4'ü buradan dağıtıyor falan ama öyle bir şey yok bu konumda değerli dostlar. Ay. Abicim onu söyledik. Analizini demin dostlarımıza verdik. Oradan şahmat deme, tempo yersin. Gereksiz işlerle uğraşma.
Burada artık işini bitirmem lazım. Pozisyon olgunlaştı mı acaba? Aa, fili istiyor çocuk. Abicim o fili sana verirler mi ya? Sen ne yapıyorsun ya? Nasıl bir fikir yürütüyorsun ya? O fil verilir mi ya? O file vezir istese vermem be. Ya abartmayayım tabii, veririm de. Vay diyor hocam diyor buraya. Uuu diyor, büyük roka şey ederim diyor. Vezirimi de buraya gelirim. Burada inletirim seni diyor. Vezirini oraya mı geleceksin? Şuradan basitçe rokunu kessem vezirini buraya geliyorsun gene. Aman gel vezirini oraya ya hadi. Bundan daha büyük iyilik de yapamam sana. Aa, şu ata sürsem oraya, bir daha sürsem. Bir daha sürsem nereye? Bak, ata sürdüm buraya. Bir daha aa, buraya geliyor. Ata sürdüm. Burada arkadaşın işini bitireyim ben. Nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Şuraya sürdüm. Geldim oraya bir daha. Şuraya geliyor işte. Bu kötü ya. Buraya gelmesin. Onu bir keseyim değerli dostum ya. Yüksek müsaadenle hem çaktırmadan şunu istiyorum bak. Dikkat et. Hani atı buraya gelebilirsin, şahı buraya gelebilirsin. Yanlış iş yapma. Operasyona başladım. Abicim sen ne yaptın ya? Buradan mat olursun sen ya. Sen görmedin mi bunu? Şunu görmedin mi şunu ya? Sen ne ettin abi? Atı gel bari buraya gel hadi. Gel gel, mecbursun bak, mat olacaksın. Yani ya at vereceksin ya bir şey. Ne yaptın sen? Ne biçim oynadın ya? Gel hadi atı buraya gel. Rakip strese dayanamadı değerli dostlar. Hindi gibi düşünürsün. Abi atı veriyorsun ama. Aa, beynel yedin abi sen ya. Abicim mat oldun ya. Yani atı verdin, beynel yedin, mat oldun. Ben matı mı tercih edeyim? Renk olsun, alet, atı mı alayım? Atı alıp devam etsem. Sen de bir at alıyorsun. Ama mat var burada şimdi, ayıp olur ya. Peki değerli dostlar, yeni oyun diyelim.
Haydi şah gambiti. Aa, şansınız açıldı şah gambiti. Oo, folk beer demedik be. Adam folk beer'e çevirdi işi. Vallahi ustamız folk beer. Ne yapıyorsun abi ya? Ben unuttum kardeşim ya. Oynamaya oynamaya unutuyorum ben ya. Benim yaşlı bir adamım ben. Unutuyorum ya. Niçin bana böyle garip şeyler oynuyorsunuz ya? Ne güzel şah gambiti oyna işte, onu biliyorum. Ne yapacaksın şah derim baksana. Şah derim, inletirim. Ama sür gitsin. Sür gitsin. Evet değerli dostlar, yani bu tip, evet abiciğim onu gördük ya. Bak dikkat et, şeye gelme bak. Sen söyle. Ah, şişe gelme. Vay abiciğim güzel oynadım be. Çocuk güzel oynadı. Suni rok yapsak buraya geliyor. Ona yapıştırsak ne yapıyorsun? Burada 3 vakte kadar senin işini bitirsem ben. Şuraya gelsem, şuna yapıştırsam karar veremiyorum. Şuraya geliyor, bunu istiyor ama şuna bir tane yapıştırayım ya. 3 vakte kadar işini bitiririm. Ay, eşeliyor orayı. Kardeşim bu filin sana zararı yok ki, taş çıkacaksın. Sen taş çıkacaksın kardeş ya. Peki sana ben bir fil versem. Şöyle gelsem, kırsan, kırsam, şah desem <clears throat> at kapatıyorsun. Bir numara yok. Bir numara yok. Kaçacağız. Peki yapıştırsak. Neyse şuraya kaçayım değerli arkadaşım. Bu da saçma sapan bir şey oldu ya. Buraya kaçacağına bırak fil düşsün daha iyi ya. Vallahi adam şuradan geliyor. <coughs> Saçma sapan bir hamle kaybı. Ne yapıyorsun abiciğim? Sen oradan bir tane piyon avlarım diyorsun. Ha. Tamam kardeşim avla yani. Avlayamıyorsun da şöyle gelip hiçbir şey vermesem ya da şöyle geleyim avla bir piyon. Buraya geleyim. Hücum edeyim. <coughs> Ne diyorsun? Hadi öyle yapayım, al bir piyon.
Fil istiyor. Adam Filistin diyor ya. Kardeşim ya. O fil başımıza bela oldu. Kralım. Ne istiyorsun? Bir de tempo veriyorsun. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? <clears throat> Tempo da veriyorsun. Şuraya gelsek. Aman şuraya geleyim değerli dostlar ya. Şu veziri oyuna sokayım. Bir adet tempo veriyorum ama. Ne yapıyor? Tempoyu da almadı çocuk ya. Şimdi mi alacaksın tempoyu? Tempoyu şimdi mi alırım diyorsun. Hadi buradan da bir piyon vereyim sana ya. Vallahi. Bu akşam cömertliğim üstümde. Abicim al onu derken şaka yaptım ya. Bilmiyorum ki, keşke almayaydın. Sıkıntı yaşayacaksın şimdi şurada. Aa, sen söyle. Bilmiyorum ki. Sen söyle. Şuraya gelsek, şuraya, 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 şuraya. Şuraya. Vallahi oyun renkli olsun diye neler yapıyoruz ya. Oyun renkli bir oyun olsun diye neler yapıyoruz. Değerli dostlar. Şimdi fikir tabii ki buradan basmak. Tamam abicim, onu gördük. O senin en doğal hakkın ya. O senin en doğal hakkın, temponu alacaksın. Geç bile kaldın. Ne istiyorsun? Onu ben neyle alayım? Ben onu... Aa, vay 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 uyanık kardeşimiz. Ben onu at ilenk alırsam şah ilenk geliyorsun. Olmaz. Piyon ilenk alınca atın ayaklarını kesiyorum değerli dostlar. Bu şah burada saldıranı yok. Yani şimdi şuna dikkat etmek lazım. Bu kaleyi çekince buradan dan diye vurunca iş bitebilir. Ona dikkat edelim yeter. Ne yaptın abi? Aa, şuradan gelirim hocam diyor. Oradan mı gelirsin? Abiciğim oradan mı geliyorsun ya? Beni korkutma ya.
<coughs> Beni niçin korkutuyorsun abicim ya? Zaten hastayız görüyorsun ya. Öksürüyoruz. Of. Ver veziri. Şimdi arkadaşlar ne zamandır şu şeyi kolluyorum da. Fil A6'yı şu vezir burada kesiyor onu. Ola ki dedim burayı bırakırsa partiyi bitiririm dedim ama bu da şahla geliyor küçücük bir dakika. Yani buradan kırdık alırsa şahmat ama kırdık almayıp şah derse. O buradan bana beynel atarsa. Anam anam öldüm ben. Şuraya gelsem. Vay vay vay. Evet güzel oynamış çocuk. Bir dakika. Buna vurduk. Şah dedi. Yani şuraya gelirsek beynel atıyor. Şuraya gelirsek beynel atıyor. Şuraya gelirsek ne atıyorsun? Ha? Söyle bakayım. Buraya gelirsek bir şey atıyor musun? Şah. Yok atamıyorsun ama yapıştır gitsin be. Değerli dostlarımıza feda olsun. Kaybettiğimiz bir oyun olur. Tamam abicim gördük onu be. Gördük gördük, sen şuradaki olayı çöz. Bak aç kapı Artema var burada. Mata kadar gider. Vay kardeş güzel oynadın. Vallahi güzel oynadın. Kaleyle ona da yapıştırsam. Kaleye ona da yapıştırsam. Vay güzel oynamış çocuk ya. Ben ne yapacağım ya? Amanın. Kaleyle yapıştırdım çocuk. Vallahi yapıştırırım bak. Vallahi yapıştırırım bak. Vurdum. Kırdı şah dedim. Oraya geldi. Ya da şah dedim. Nereden şah dedim ki ben başka? Bir de fil istiyor. Kırdık kırdı. <clears throat> Şah dedik. Vallahi bir daldırayım şuradan değerli dostlar. <coughs> Güzel bir şeyler gördüm sanki. Güzel bir şeyler gördüm sanki. Abi şimdi ne istiyorsun ya? Dedik ya yakamızı bırak diye.
Vallahi adam yakamızı bırakmadı. Buraya geliyorum abiciğim. Şuraya gelirim. Ha bir daha şah çekerim hocam diyor. Ya abicim ya. Şuraya gelsem ne yapacağım? Şuraya gelsem. Kaleyi öldürürsün hocam diyor. Şuraya geleyim. Beynel atıyorsun. Buraya gelince bir daha şah diyorsun. Ha buraya gelince şuradan atı mı düşürüyorsun? E düşür abicim ya, al. Bir at düşürsen de. Abicim o ne ya? Niye korkutuyorsun bizi? Ne aldın oradan ya? Adam ata yapıştırmış. Vallahi zonk dedi ya. Zonk diye vurdu ya. Tamam abicim ya. Alırız ya. Niye kızıyorsun ki ne? Alırık. Hadi her şeyi değiştirelim çocuk ya. İstediğini al. Bir dakika, bunu aldık. Aman istediğini al, ben bunu kazanırım. Hadi bakayım. İstediğini al bak şuradan. Ha onu alırım dedi. İstediğini al derken yani her şeyi de alıyor adam ya. Tamam kardeş, ben bunu kazanırım. Rahat kazanırım bak. Güzel futbol oldu. <clears throat> Renkli futbol oldu. Şuradan ben bir daldırayım. Daldır da. Vallahi kaç. Uf, triplex'i de düzelttik arkadaşlar burada. Bir triplex vardı şimdi. Duble geçer oldu. Ne istiyorsun abi? Şah diyorum. Bunu alıyorum. Bunu. Aa olmadı ya. Anam öldüm ben ya. Bunu istiyor adam ya. Abişim onu vermem ben. Ama tempo veriyorsun çocuk ya. Şuraya mı geleyim? Şuraya mı geleyim? Hadi buraya geleyim. Uuu, bir dakikam kalmış. Bir dakikam kalmış. 2 dakikam pardon değerli dostlar. Aa şunu görmedim. Aa, Allah gitti. Gitti gitti gitti. Vallahi görmedik. Partiyi mahvettik ya. Vakit az diye. Vallahi vakit az diye görmedik ya. Üf. Şöyle mi gelsem? Şöyle geleyim bari. Kötü. Mahvettik parti. 2 piyon geçer gitti. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, mahvettik partiyi ya. Şah diyelim bari.
Gel. Bunu berabere yapalım o zaman çocuk. Allah kaçtı adam ya. Enteresandır, kaçtı adam. Cinayet gibi oynadık değerli dostlar. Of of anam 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 adam. Hızlı oynayınca böyle oynuyor. Hızlı oynayınca böyle oynuyoruz. Ne yapacaksın çocuk? Geçerim var. Abicim olmaz. Abicim olmaz ya. Ne yaptın, vazgeçtin? Şöyle gelsem. Aa, 50 küsür saniyem var ya. Bitti. Kaybediyorum ben bu oyunu. Şu geçer oynayacağım. Abicim olmaz. Gel berabere yapayım bari ya. Gel. Abicim. Gelirim. Hızlı oynarsam kazanırım. Hop. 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 Bu oyunu kazanırım ben çocuk. Terk et. Terk et. Şöyle gelsem. Of of, mahvettik oyunu ya. Bu oyun böyle mi oynanır? Alayım kardeş ya. Vaktim az. Terk et. Gel. Gel. Al. Gel. Evet. Alsana abicim ya. Vazir çıkıp mat edebilir miyim ben seni? Alan daraltma yöntemiyle.
Alan daraltma yöntemine gidelim değerli dostlar. Çakito. Yeter bu vakit bana ya. <clears throat> Ya arkadaş bu vakit bana yeter ya. Yeter yeter. Çakito bak böyle gidiyoruz. Yanaşıyoruz. Aa, 18 saniye. Vallahi iyi direndin çocuk ya. Gel şöyle. Çakito. Gel. 14 saniye. Gelirim burada işini bitiririm artık. What? Çakito Matito. Evet, güzel oyundu arkadaşlar. Bayağı bir heyecanlıydı.